Herkese merhaba. Dinamik ara sınav sorularını çözmeye başlıyoruz. iki bin on üç yılında sorulan soru grubu var. Elimizde dört tane soru var. Bu soruları çözmeye başlayalım. Birinci soru. Yarıçapı R eşittir on altı milimetre olan şekildeki dairesel kam O noktasından mesnetlenmiştir ve böylece R bölü iki kadarlık bir eksantriklik oluşmuştur. Geometriyi kullanarak A izleyicisinin konumunun koordinatı x ile teta açısı arasındaki bağıntının x eşittir R bölü iki parantez kosinüs teta artı kök içinde kosinüs kare teta artı üç olduğu gösterilebilir. Eğer kam O noktası etrafında saat yönünde teta nokta eşittir iki yüz rev bölü minlik sabit bir açısal hız ile dönüyorsa, teta eşittir kırk beş derece olduğu anda izleyicinin hızını belirleyiniz. Evet, elimizde x ile teta arasında bir bağıntı var. X fonksiyon teta var. İzleyicinin hızını bulmamız isteniyor. A izleyicisinin hızını bulmak için şekildeki noktanın hareketini inceleyeceğiz. Makaranın piminin hareketiyle izleyicinin hareketi aynıdır. Doğrusal hareket yapıyor. Bu doğrusal hareketi inceleyeceğiz. Bu nokta doğrusal hareket yaptığı için V eşittir Vx, o da eşittir x nokta yazabiliriz. X nokta biliyorsunuz x'in zamana göre türevi demek. Elimizde x fonksiyon teta var. Biz x'in zamana göre türevini bulacağız. O zaman ne yapacağız? Zincir kuralını uygulayacağız. X'in zamana göre türevini bulurken x'in teta'ya göre türevini bulup onu teta'nın t'ye göre türeviyle çarpacağız. Dx bölü dt eşittir dx bölü d teta çarpı d teta bölü dt. O halde elimizdeki fonksiyonun teta'ya göre türevini alalım. Onu da d teta bölü dt ile yani teta noktayla çarpalım. X noktayı buluruz. X noktayı bulunca Vx'i bulmuş oluruz. Vx'i bulunca da V'yi bulmuş oluruz. Çünkü doğrusal hareket. X ekseniyle yörüngeyi çakıştırmışız. Yörüngeye paralel. Dolayısıyla V eşittir Vx. Türevi alalım. R bölü iki sabit. O başta durur. Parantezin içinin türevini alalım. Kosinüs teta'nın türevi eksi sinüs teta. Kök içerisindeki ifadenin türevini alalım. O da bir bölü iki çarpı payda da iki kosinüs teta parantez eksi sinüs teta bölü kök içerisinde kosinüs kare teta artı üç. Burası x'in teta'ya göre türevi. Bunu da teta noktayla çarpıyoruz. Çarpmayı unutmuyoruz. Şimdi buradan x noktayı, dolayısıyla v'yi bulabilmek için değerleri yerine yazalım.
R yerine on altı milimetre, teta yerine kırk beş derece, teta nokta yerine de radyan bölü saniye cinsinden değerini yazacağız. Bize verilen değer devir sayısı, dakikadaki devir sayısı iki yüz devir bölü dakika, revolution per minute, R P M İngilizce birim. Onu Türkçe'de devir bölü dakika diye biliyoruz, tanıyoruz. Uluslararası kaynaklarda R P M diye geçer devir sayısı. Yaygın olan kullanım budur. Evet, biz bunu radyan bölü saniyeye çevirebilmek için iki pi bölü altmış ile çarpacağız. Çünkü bir devirde iki pi radyan açı tararız. Yani bir dakikada altmış saniyedir. Buradan V eşittir eksi yüz altmış üç milimetre bölü saniye sonucunu elde ederiz. Buradaki eksi işareti yön belirtir. Bu hızın negatif yönde olduğunu gösterir. Negatif yön hangi yön? Aşağı taraf. Çünkü pozitif taraf yukarı taraf. Demek ki bu izleyici aşağıya iniyormuş. Teta eşittir kırk beş derece olduğu anda izleyici, A izleyicisi aşağı inmektedir. Geçelim ikinci soruya. Eğrisel bir yolda hareket etmekte olan bir maddesel noktanın hareketi Vx eşittir elli eksi on altı t ve Y eşittir yüz eksi dört t kare bağıntıları ile tanımlanmıştır. Buradaki Vx metre bölü saniye, Y metre ve T saniye cinsindendir. Ayrıca t eşittir sıfır anında x eşittir sıfırdır. Maddesel noktanın y eşittir sıfır konumuna ulaştığı anda hızının ve ivmesinin şiddetini bulunuz. Evet, eğrisel bir hareket var elimizde. Bu eğrisel harekete ait iki tane denklem verilmiş. Birisi Vx fonksiyon t, Vx'in t'ye göre değişimini veren bağıntı. Diğeri de y'nin t'ye göre değişimini veren y fonksiyon t bağıntısı. Bu bağıntıları kullanarak bu problemi çözeceğiz. Vx'i Vx fonksiyon t bağıntısından bulabiliriz. Vx fonksiyon t bağıntısının türevini alırsak da ax fonksiyon t'yi buluruz. Y'nin türevini alınca Vy'yi, onun da türevini alınca ay'yi buluruz. Ay fonksiyon t'yi, ay'nin t'ye göre değişimini, zamana göre değişimini veren bağıntıyı buluruz. Bu türevleri alalım. Önce y'nin zamana göre türevini alalım. Y fonksiyon t bağıntısında zamana göre türev alıyoruz. Vy'nin zamana göre değişimini veren bağıntıyı buluyoruz. yüz eksi dört t karenin türevi, zamana göre türevi eksi sekiz t yapar.
Vx'in de zamana göre değişimini veren bağıntı zaten verilmiş. Vx eşittir elli eksi on altı t. Vx ve Vy için fonksiyonları elde ettik. Bu bağıntılardan Vx ve Vy'yi bulabiliriz. Peki t kaç? T verilmemiş. Y eşittir sıfır konumuna ulaştığı anda denmiş. Y yerine sıfır yazarsak t'nin beş saniye olduğunu görürüz. Y yerine sıfır yazdığımız zaman yüz eksi dört t kare eşittir sıfır elde ederiz. Bu ikinci derece denklemin köklerinden birisi negatif. Dolayısıyla o bize yaramaz. T eşittir beş saniyedir. T eşittir beş saniye anında hızı ve ivmeyi bulacağız. T yerine beş yazarsak Vx ve Vy'yi buluruz. Vx eşittir eksi otuz metre bölü saniye, Vy eşittir eksi kırk metre bölü saniye buluruz. Her iki hızı bileşeni de negatif yöndeymiş. Pozitif yön hangi yön? Verilmemiş. Geçelim ivmeye. Vx'in zamana göre türevini alırsak ivmenin x'e göre değişimini veren bağıntıyı buluruz. elli eksi on altı t'nin zamana göre türevini aldığımızda görürüz ki ivme zamana bağlı değil. Ax eşittir eksi on altı metre bölü saniye kare sonucunu elde ediyoruz. Sabit olduğunu görüyoruz. Geçelim A Y'ye. Vy eşittir eksi sekiz t elde etmiştik. Bunun zamana göre türevini alınca da A Y'yi buluruz. A Y eşittir eksi sekiz metre bölü saniye kare sonucunu elde ediyoruz. Yine bu da zamana bağlı değil. Bu da sabit bir değerdeymiş. A Y de A X de zamandan bağımsızmış, sabitmiş, her an aynıymış. O halde bu hareket sabit ivmeli bir harekettir. Yani ivmenin ne yönü değişiyor ne şiddeti değişiyor. Daima aynı yönde ve aynı şiddette bir ivme var. Eğrisel hareket yapıyor ama ivme sabit. Evet, bu değerleri bulduk. Artık hızın ve ivmenin şiddetini bulabiliriz. Pisagor bağıntısından faydalanırız. Dik bileşenlerini bulduk. V kare eşittir Vx kare artı Vy kare bağıntısından V'yi buluruz. A kare eşittir A X kare artı A Y kare bağıntısından da A'yı buluruz. V eşittir elli metre bölü saniye, A eşittir on yedi nokta seksen dokuz metre bölü saniye kare sonucunu elde ederiz. Evet, ne demiştik? İvme sabittir. T'nin ne olduğuna bağlı değildir. Hızın değeri sadece zamana bağlıdır. T eşittir beş saniye iken V eşittir elli metre bölü saniyeymiş. Hızın ve ivmenin dik bileşenlerinin hepsinin negatif yönde olduğunu görüyoruz. Fakat bizden şiddetleri isteniyor. Dolayısıyla onlarla ilgilenmiyoruz. Bir şeyi değiştirmiyor. Geçelim üçüncü soruya.
Rijitlik katsayısı dört yüz elli Newton bölü metre olan bir yay vasıtasıyla tavana asılmış olan on kilogramlık bir silindir ilk hızsız olarak serbest bırakılmıştır. Silindirin ulaşacağı maksimum hızı bulunuz. Silindir serbest bırakılırken yayın boyu serbest boyu kadardır. Evet, doğrusal hareket inceleyeceğiz. Hareketin belirli bir aralığını göz önüne alacağız. Birinci konumda hız sıfır, yay uzamamış durumda. İkinci konumda da hız maksimum. Yay katsayısı dört yüz elli Newton bölü metre olarak verilmiş. Birinci konumda duruyor. İkinci konumda hız maksimum değere ulaşıyor. Hız yörüngeye paraleldir ve aşağıya doğrudur. Hızlanma olduğu için de ivme ile aynı yöndedir. Hızla ivme her ikisi de yörüngeye paraleldir ve aynı yöndedir, aşağı doğrudur. Şimdi bu maddesel noktanın serbest cisim diyagramını çizelim. Etki eden kuvvetleri gösterelim. Birisi yay kuvveti, diğeri de ağırlık kuvveti. Yay kuvveti yukarı doğru, ağırlık kuvveti aşağı doğru. Her ikisi de yörüngeye paralel. X'in sıfır olduğu konum birinci konum. X, buradaki X, F eşittir K X bağıntısındaki X'tir. Yayın boyundaki değişmedir. Evet, burada iş enerji prensibiyle problemi çözeceğiz. Ağırlık kuvvetinden ve yay kuvvetinden başka iş yapan kuvvet olmadığı için enerji korunur. Yani E bir eşittir E iki, toplam enerji, toplam mekanik enerji korunur. Bir konumundaki toplam mekanik enerji, iki konumundaki toplam mekanik enerjiye eşittir. E bir eşittir E iki. Peki, bunu biraz açalım. E bir biliyorsunuz T artı V G artı V E'ye eşittir. Yani kinetik enerji artı gravitasyonel potansiyel enerji artı elastik potansiyel enerji. Burada bazı değerler sıfır. Onları belirleyelim. Mesela bir konumunda kinetik enerji sıfırdır. Neden? Çünkü hız sıfır. İlk hızsız serbest bırakılıyor. Ayrıca bir konumunda yayın boyu uzamamış durumda. Serbest boyu kadardır. Dolayısıyla x sıfır, x bir sıfır. Öyleyse V E de sıfırdır bir konumunda. Geçelim ikinci konuma. İkinci konumdaki H değerini biz sıfır seçiyoruz. Gravitasyonel potansiyel enerji için İstediğimiz seviyeyi sıfır seviyesi seçebiliriz. Bunu keyfi olarak seçebiliriz. İkinci konumu H eşittir sıfır konumu seçiyorum. Seçersek V G iki sıfır olur. Biliyorsunuz H daima yukarıya doğru pozitiftir. Sıfır konumunu biz istediğimiz gibi seçebiliriz. Fakat H'ın yönünü biz seçemeyiz. Aşağıyı pozitif seçemeyiz. H daima yukarı doğru pozitiftir. Sıfır seviyesinin üstündeki H'lar daima pozitiftir. Altındaki H'lar da negatiftir. Evet, V G iki de sıfırdır. Bunu da biz seçiyoruz İşimizi kolaylaştırmak için. Geriye ne kaldı elimizde? V G bir kaldı, T iki ve V E iki kaldı. Bunları açık yazarsak M G H bir eşittir bir bölü iki M V iki kare artı bir bölü iki K X iki kare sonucunu elde ederiz. Bu bağıntıda bilinenler nedir, bilinmeyenler nedir? Ne arıyoruz? Hızı arıyoruz, V ikiyi arıyoruz. V ikinin V max olduğunu biliyoruz. Onu bulabilmek için önce H biri ve X ikiyi bulup yerine yazmamız gerekir. Şimdi onları bulalım. Yay kuvveti ağırlık kuvvetine eşit olduğu anda ivme sıfır olur. Çünkü toplam F sıfır olur. A sıfır olur. V nokta sıfır olur. V'nin zamana göre türevi sıfırsa bir fonksiyonun türevinin sıfır olduğu yerde ekstremum değeri vardır biliyorsunuz. O halde V eşittir V max olur. Öyleyse ağırlık kuvvetini yay kuvvetine eşitleyelim. Oradan X'i çekelim. K X iki eşittir M G, X iki eşittir M G bölü K sonucunu elde ederiz. Demek ki yayın uzama miktarı bu kadarmış ikinci konumda. Peki H bir nedir? H bir de X iki kadardır. Yayın uzama miktarı kadardır. Boyundaki değişme kadardır. H biri de biliyoruz. X ikiyi de biliyoruz. Artık V ikiyi bulabiliriz. Buradan V ikiyi çekeriz. Dolayısıyla V max'ı bulmuş oluruz. Yayın rigidlik katsayısı verilmiş, kütle verilmiş. G'yi biliyoruz. G eşittir dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare. V max eşittir bir nokta kırk altı metre bölü saniye bulunur. Geçelim dördüncü soruya. Bir konveyör kayış sisteminde küçük metal bloklar sıfır nokta dört metre bölü saniyelik bir hızla şekildeki gibi yukarıdaki konveyörün kayışından rampaya aktarılıyor. Rampayla bloklar arasındaki kinetik sürtünme katsayısı sıfır nokta otuz olarak veriliyor. Blokların alttaki konveyörün sıfır nokta on dört metre bölü saniyelik bir hızla hareket etmekte olan kayışına kaymadan geçebilmesi için rampanın yatayla yaptığı açı teta'nın ne olması gerekir?
Evet, verilenleri yazıyorum. V bir sıfır nokta kırk metre bölü saniye, V iki sıfır nokta on dört metre bölü saniye daha yavaş. Sürtünme katsayısı da sıfır nokta otuz. Teta açısının ne olması gerekir? Kaymadan geçebilmesi için eğik düzlemin tabanında bir bloğun hızının konveyör kayışının hızına eşit olması lazım. Yani tam kayışa geçmek üzereyken sıfır nokta on dört metre bölü saniye hızına yavaşlamış olması lazım. Şimdi bu hareketi incelerken hareketin belirli bir konum aralığını göz önüne alıyoruz. Yukarıdaki konveyörün kayışından eğik düzleme geçtiği noktaya bir, aşağıdaki konveyörün kayışına geçtiği noktaya da iki konumu diyelim. Yörünge doğrusal, S eksenli yörüngenin aşağı tarafı pozitif olacak şekilde seçiyorum. Birinci konum ikinci konumdan küçük oluyor böylece. Hızı ve ivmeyi gösterecek olursak şekildeki gibidir. Bir konumundan iki konumuna doğru hareket ediyor. Dolayısıyla hız aşağı doğru. İki konumundaki hız bir konumundaki hızdan küçük olduğu için ivme de yukarı doğrudur. Doğrusal harekette biliyorsunuz hem hız hem ivme yörüngeye paraleldir. O halde bu maddesel nokta yavaşlıyorsa bu vektörler zıt yöndedir. Hız pozitif yönde ise ivme negatif yöndedir. İvme sabit çünkü kuvvetler sabit. Kuvvetler sabit olduğu için ivme sabittir. Zamansız hız formülünü kullanacağız. A eşittir A sıfırdır, sabittir. Yani T'nin sıfır olduğu yerde A kaçsa her yerde aynıdır. V iki kare eşittir V bir kare artı iki A sıfır delta S. Burada V iki verilmiş, V bir verilmiş. Theta ile ilgili bir bağıntı, bir ifade yok. Bu bağıntıdan faydalanarak teta'yı nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Delta S'yi geometriden teta cinsinden yazacağız. Yerine yazacağız. Sinüs teta eşittir bir buçuk bölü delta S olduğunu geometriden görüyoruz. Delta S bir konumundan iki konumuna kadar olan mesafe, konumdaki değişme, buradaki dik üçgenin hipotenüsü, dik kenarda bir buçuk metre. Buradan delta S'yi çekip yukarıdaki zamansız hız formülünde yerine yazınca teta'ya bağlı bir bağıntı elde ederiz ve oradan teta'yı bulmaya çalışırız. Fakat teta'yı bulabilmek için önce A sıfırı bulmamız lazım. A sıfırın ne olduğunu bilmiyoruz. A sıfırı teta'ya bağlı olarak bulalım veyahut da A sıfırın değerini bulup yerine yazalım.
A sıfırı bulabilmek için Newton'un ikinci kanunundan faydalanıyoruz. X eksenini yörüngeyle çakıştırıyorum. Aşağı tarafı pozitif seçiyorum. Y ekseni de ona dik. Yukarıya doğru pozitif seçelim. Toplam Fx eşittir M A X bağıntısını yazalım. Kuvvetlerin x üzerine iz düşümlerinin toplamı M A X'e eşittir. A'nın x üzerine iz düşümünün kütleyle çarpımına eşittir. üç tane kuvvet var. Birisi ağırlık kuvveti, diğeri sürtünme kuvveti, diğeri de normal kuvvet. Kuvvetlerin x üzerine iz düşümlerini toplayalım. Normal kuvvet x'e dik olduğu için iz düşümü yok. Sadece ağırlık kuvvetinin ve sürtünme kuvvetinin iz düşümü var. Ağırlık kuvvetinin iz düşümü pozitif yönde W sinüs theta. Sürtünme kuvvetinin iz düşümü negatif yönde ve kendine eşit. Eksi mü n eşittir M A X. A X yerine A sıfır yazarız. A X de negatif, A sıfır da negatif. Dolayısıyla önüne eksi işareti koymuyoruz. Yönünden kaynaklanan işaret içindedir. A sıfırın içindedir. Geçelim diğer eksene. Toplam F Y eşittir M A Y. Y üzerine iz düşümleri toplayıp sıfıra eşitliyoruz. Çünkü A Y sıfır. İvme Y eksenine dik olduğu için A Y sıfır. Buradan N eşittir W kosinüs theta olduğunu görüyoruz. W'nin de ağırlık kuvvetinin de M G'ye eşit olduğunu biliyoruz. Öyleyse W gördüğümüz yerlere M G yazalım. M G sinüs theta eksi mü M G kosinüs theta eşittir M A sıfır. M'lerin sadeleştiğini görüyoruz. Burada artık A sıfır ile theta arasında bir bağıntı kaldı elimizde. Bilinmeyen bir şey kalmadı. G'yi de biliyoruz dokuz nokta seksen bir. Buradan A sıfırı çekeriz. Yukarıdaki zamansız hız formülünde yerine yazarız. Sağ taraftan da delta S'yi çekeriz. Yerine yazarız ve elimizde bilinmeyen olarak sadece teta'nın kaldığı bir denklem elde ederiz. Bu denklemde sadece teta bilinmiyor. Buradan teta'yı buluruz. V iki biliniyor, V bir biliniyor, G biliniyor, mü biliniyor. Buradan teta'yı buluruz. Teta eşittir on altı nokta altmış iki derece sonucunu elde ederiz. Hoşça kalın.